Kim bilir kaç gün geçecek bu zamanların üstünden. Kaç asırdır bu dünya denilen zemindeyim. Ah be yaşlı dünya, şimdilerde senden o kadar çok şey bekliyorum ki huzur, sevgi, neşe bunlardan birkaçı sadece. Çeyrek asırdır basıyorum bu topraklara. Kaç mevsim gördüm, kaçı sonbahara denk geldi, kaçı yaza. Bu kelimeleri yazarken biraz da senden bahsetmek iyi gelir bana. Senin için neleri göze aldığımı düşünüyorum da. Çok üzmüşüm, çok kırmışım herkesi. Bir seni almıştım oysa ki yanıma. Bir olursak, bütün olursak aşarız demiştim bütün bu engelleri. Hani neredesin? Hani varlığın? O saçların? Yolda yürürken görsem seni mesela, eskisi gibi atmaz ki yüreğim. Seni görünce sarsılmaz bedenim. Galiba unuttum seni. Desene neden hala yazıyorsun peki? Alıştım çünkü canımı acıtmana. Kendi canımı yakmadan, yıkmadan yapamıyorum bu aralar. Artık, <laughs> artık yarım bırakıyorum bütün kelimelerimi. Ve en kötüsü de peşini hiç bırakmadığım hayallerimi. Ağzımdan çıkan her kelime yarım duyuluyor. Yarım anlaşılıyor. Şimdi başka bir gökyüzünde atmakta kahkahaların. Hangi bulutlarda seyir haldesin? Biliyorum herkes tek şu hayatta, hayat denen yaşam fanusunda.